Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırından aldığınız ekmekleri kesinlikle aratmayacak çıtır çıtır nefis bir ekmek tarifi hazırladım. Sizler de videomu dikkatli bir şekilde izleyerek evlerinize bu ekmeği kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimin yapımına başlıyorum. 2 su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Kullandığınız suyun mutlaka ılık olması gerekiyor. Üzerine bir paket instant kuru maya ekliyorum. 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim ve eklemiş olduğum bütün malzemelerimi spatulamla güzelce karıştırıyorum. Ben tarifimde kuru maya kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler kuru maya yerine yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Ekmek hamurumuzun olabildiğince yumuşacık bir kıvamda olması gerekiyor. Ve bütün tariflerimde hamurun çok iyi yoğrulması gerektiğini belirtiyorum. Ama özellikle ekmek hamurunun çok çok iyi yoğrulması gerekiyor. Sakız kıvamında olması gerekiyor. Eğer hamuru çok iyi yoğurmadan ekmek hazırlamaya kalkışırsanız yaptığınız ekmekten çok iyi sonuçlar alamazsınız. Hamurum artık kıvam almaya başladı. Spatulamı temizleyerek kenara aldım. Bu aşamadan sonra elimle yoğuruyorum. Hamurum tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar, özlü bir hamur oluncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Ben bu tarifte toplamda 4 su bardağı un kullandım. Klasik 200 mililitrelik su bardakları ile. Hamurumu elimle toparladım. Şimdi tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum ve hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Avuç içimde eze eze ara ara çok az miktarda un serpiştirerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de mutlaka hamuru bu şekilde yoğurmanızı tavsiye ederim. Hamuru tezgahın üzerinde 2-3 dakika yoğurmanız yeterli olacaktır. Zaten hamur kendini toparlayacaktır. Ben hamurum istediğim kıvama gelinceye kadar avuç içimde ezerek güzelce yoğurdum. Şimdi artık hamurumu toparlıyorum.
Kıvamını da sizlere yakından göstermek istiyorum. Hafiften ele yapışan yumuşacık bir hamur hazırladık. Güzelce yoğurup hazırlamış olduğum hamuru yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerini streç film ve temiz de bir bezle örterek oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum. Benim hamurum oda sıcaklığında 1 saatte mayalandı. Şimdi üzerini açarak sizlere dokusunu tekrar göstermek istiyorum. Hamurun ne kadar güzel puf puf kabardığını görüyorsunuz. Gözenekli olarak hamur kabarmış ve oldukça da yumuşak kıvamda. Kesinlikle hamurunuzu koyu kıvamda hazırlamayın. Şimdi tekrar tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum ve hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Hamurun bu şekilde yumuşacık olması sizleri kesinlikle korkutmasın. Bol miktarda un serpiştirerek hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Hamur yumuşacık olduğu için ekmeğin içi gözenekli olarak kabararak pişecektir. Eğer hamuru katı bir şekilde hazırlarsanız ekmeğin içi de hamurlaşacaktır pişerken. Hamurumu un yardımı ile toparladıktan sonra 8 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Ben bu tariften 8 tane ekmek hazırlayacağım. Sizler hazırlayacağınız ekmeğin daha büyük olmasını isterseniz daha az sayıda beze olarak daha büyük ekmekler hazırlayabilirsiniz. Ya da daha küçük olmasını isterseniz daha fazla sayıda bezeleri yaparak daha küçük ekmekler hazırlayabilirsiniz. Hamurumu kestikten sonra yine un yardımı ile avuç içimde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Bezelerimin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra ekmeklerimin şeklini vermeye başlıyorum. Elimle bezenin üzerine bastırarak açıyorum. Bu aşamada yine bol miktarda undan faydalanabilirsiniz. Açtığım bezeyi içe doğru katlayıp parmak uçlarımla bastırıyorum. Daha sonra da kenarlarını yuvarlıyorum ve ekmek görünümü veriyorum. İlk ekmeğimi hazırladım ve altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldım. Ve diğer bezelerimi de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Ekmeği bu şekilde hazırlamak çok önemli. Mutlaka içe doğru yuvarlayarak parmaklarınızla bastırarak hazırlayın. Bu sayede ekmek puf puf kabararak pişecektir.
Ekmeklerimi hazırlamaya devam ederken sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerim, benim için yorum kısmına küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Eğer tarifimi beğendiyseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşarak daha fazla kitleye ulaşmamı sağlamış olursunuz. Hızlı bir şekilde ekmeklerimi hazırlamaya devam ediyorum. Daha şimdiden ekmeklerimin üzeri puf puf kabarmaya başladı. Ekmeklerimin hepsini hazırlayıp fırın tepsimin içerisine aldım. Şimdi tepsi mayasının gelmesi için üzerini bir bezle kapattım ve yarım saat oda sıcaklığında beklettim. Görmüş olduğunuz gibi ekmeklerimiz çok güzel bir şekilde kabarmış. Ekmeklerimin üzerine elimle çok az miktarda un serpiştiriyorum. Dilerseniz ekmeklerin üzerine yoğurt sürebilirsiniz bu aşamada. Ya da çok az miktarda fırça ile su sürebilirsiniz. Ekmeklerimin kenarından keskin bir bıçakla çizikler atıyorum. Bu işlemi mutlaka keskin bir bıçakla yapmanız gerekiyor. Ekmeklerin üzerini çizdikten sonra fırının içerisine bir toprak kapla bu şekilde su koyacağım. Ekmeklerin nemli bir şekilde pişmesi için bu önemli bir püf noktasıdır. Ekmeklerimi pişmesi için önceden ısıtmış olduğum fırınıma götürüyorum. Ekmekleri 230 derece ısıtmış olduğum fırınımda 20 dakikada pişirdim. Her fırına göre pişirme süresi değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Şimdi ekmeklerimin üzerindeki unu bir fırça yardımı ile temizliyorum. Ekmeklerimin üzerindeki unu temizledikten sonra 10-15 dakika dinlendireceğim ve daha sonra servise hazırlayacağım. Ekmeklerimi 15 dakika dinlendirdim. Şimdi sizlere yakından gösteriyorum. Altı üstü güzel bir şekilde pişti. Ekmeğimi bölerek sizlere iç dokusunu da gösteriyorum. İnanın fırından aldığınız ekmeklerden çok daha lezzetli ve çok daha güzel oldu. Kesinlikle içinde hamurlaşma olmadı. Gözenekli bir şekilde pişti.
Hemen bir tane ekmeğimi de bıçakla kestim ve sizlere iç dokusunu gösteriyorum. Çok az malzemeli, orijinal bir tariftir. Bu ekmekleri yapan herkes kesinlikle memnun kalacaktır. Kesinlikle aklınızda soru işareti kalmasın. Tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tarifimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.